Teşekkürler.
Şunlara bak ya, ne güzel bunlar. Kaçıncı sınıf oluyor burası? En arkadaki
Bir saniye vereceğim.
Abi bana o arabayı ver.
Şeref verdiniz diyoruz efendim.
İnşallah Türkiye'yi terörün olmadığı, terörün her türlüsünün olmadığı, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğe güvenle baktığı bir ülkeyi hep beraber inşa edeceğiz inşallah. Terör örgütü silah bıraktığında, kendini feshettiğinde 40 yıldan bu yana bu ülkenin kalkınmasında, gelişmesinde ayak bağı olan, binlerce insanımızı, şehitlerimizi kaybetmemize neden olan, maddi manevi kayıplara neden olan ve enerjimizi harcadığımız bu terör belasından kurtularak bütün imkanlarımızı, enerjimizi milletimizin kalkınmasına, refahına harcayacağız inşallah. O günlerin eşiğindeyiz, şafağındayız ve Türkiye yüzyılını hep beraber milletçe, etnik kökeni ne olursa olsun hiç ayrım gayrım yapmadan huzurlu bir Türkiye'yi, huzurlu bir geleceği inşallah inşa edeceğiz. Terörsüz Türkiye demek, huzurlu gelecek demek. Hep beraber millet olarak bunun kararlılığı içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Adaletin tecellisi için üç önemli unsur vardır değerli hemşehrilerim. Bir kere Adaletin uygulayacağı, yargının uygulayacağı mevzuat. Beraber komisyonda çok çalıştık arkadaşlarımızla. Bu mevzuatın tamamının yenilenmesiyle için büyük mücadeleler yaptık. Çok da karşı koydular. Muhalefetin dirençleriyle karşılaştık. Yapmayın dediler, etmeyin dediler. Anayasada yaptığımız değişiklikler demokratik hukuk devletini güçlendirmeye yönelik, hak arama yollarını artırmaya yönelik yaptığımız değişikliklere hep karşı geldiler. Hiçbir şeye iyi yapıyorsunuz demediler. Hep engellemelerle geldik bugünlere. Hakimler Savcılar Kurulu'nun, Anayasa Mahkemesi'nin yapısını daha demokratik hale getirelim dediğimizde karşı geldiler. Ama onlara rağmen yaptık. Millet istiyor dedik. Devlet güvenlik mahkemeleri, askeri yargı, bunlar kaldırıldı ve yargı birliğinin sağlanması konusunda büyük reformlar yaptık. Sıkı yönetim ilan edilebilir diye anayasada madde vardı, kaldırdık. Bunlara siz evet oyları vererek yaptınız, kaldırdınız. Yıllar sonra darbecileri yargı huzuruna milletimiz çıkardı. Anayasa değişikliğiyle bunları yaptınız. 12 Eylül darbecileri de millet huzurunda hesap verdi. Ahir ömürlerinde 28 Şubat darbecileri de o ömürlerinin son günlerinde milletin huzuruna çıkıp yargıda hesap verdiler. Bunu sizler sağladınız. Milletimiz sağladı. Bundan sonra bu ülkede darbeler olmasın diye bunlara evet dediniz. 27 Mayıs'ta milletin seçtiklerini, başbakanını, bakanlarını seni buraya tıkan kuvvet böyle istiyor diyen yargıdan 12 Eylül'de bir sağdan astık, bir soldan astık. Yaşlarını büyüterek de astık diyen darbecilere destek olan yargıdan, milletin hakkını, hukukunu değil, darbecileri savunan yargıdan, 28 Şubat'ta o vesayetçi darbecilerin karşısında hazır ol da selam duran yargıdan, o üniversiteli kızlarımız yaka paça bu kürsülerden aşağıya ağızları kapatılarak indirildiği o dönemlerde onları savunan yargıdan, bugün 15 Temmuz'da milleti savunan, milli iradeyi savunan, milletin hakkını, hukukunu savunan bir yargı sistemine geçtik. İşte onun için yargının uygulamalarına karşı saldırılar bu nedenle değerli kardeşlerim. Hazmedemiyorlar. Suç şebekeleriyle mücadele etmeyi hazmedemiyorlar. Yolsuzluk yapanlarla mücadele eden bir yargı istemiyorlar. Onun için hep yargıya sataşıyorlar, yargı mensuplarına hakaret ediyorlar ve tehdit ediyorlar. Her şey milletimizin gözü önünde cereyan ediyor.
Ve milletimiz neyin doğru neyin eğri olduğunu sessiz bir şekilde takip ediyor ve yeri geldiğinde cevabını veriyor. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da vermeye devam edecek inşallah. Bizler bundan sonra da yine adaletin gecikmeksizin tecellisi için yapacağımız çalışmalara hız kesmeden devam edeceğiz.
Kar gibi bereketini lütfettiğin bir günde, Nevruz gününde, baharın başlangıcında ellerimizi açtık, bütün samimiyetimizle sana yalvarıyoruz.
Hep beraber butona basıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Artova Adalet Sarayımız temel atma törenini Sayın Bakanımız ve değerli protokolümüz eşliğinde butonlara basmak suretiyle gerçekleştirdik.